Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Bandicam. Bandicam 2021'de ses, ses filtreleri ve görüntü ayarlarını nasıl yapabiliriz? Birazdan sizlere onlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar bilmiş olduğunuz üzere Bandicam 2021 yılında çoğu kullanıcı tarafından kullanılan ekran görüntüsü ve oyun videoları almanıza sağlayan bir program. Tabi bu program bazen sıkıntılar yaratabiliyor. Onlar da basit şeyler. Bunlara örnek verebilecek olursak ekran görüntüsü almayabiliyor. Ondan sonra sesinizi kaydetmeyebiliyor. Hemen programımıza geçelim isterseniz arkadaşlar. Ben de zaten şu anda Bandicam'la video çekiyorum. Hemen gelelim videoya arkadaşlar. Şuradan ayarlarımıza tıklatalım. Geldim video kısmına. Webcam yer paylaşımı ekle diyorum. Arkadaşlar buraya tıkladıktan sonra burası birazcık önemli. Bakın burada mikrofonunuzun olduğu yer var. İsterseniz kayıt sırasında kendiniz bir ses kaydı da yapabilirsiniz. Ben buna ihtiyaç duymuyorum şu anda. Hoparlörünüz neyse onu ayarlayın. Mikrofonunuz benimkisi HyperX ve bu mikrofonu arkadaşlar iki yerden de seçmeniz gerekir. Şimdi sizde şöyle olabilir. Siz bunu ikisini de seçin arkadaşlar. Bu ikisini seçmenizin nedeni arkadaşlar, bunun birisini eğer seçerseniz veya birisi de başka olursa bu ses yankı yapabilir. Yani cızırtılı sesiniz çıkabilir. Onun haricinde arkadaşlar burada filtrelerimiz var. Bu filtreler neye yarar? Aranızda daha önceden OBS kullanan varsa bilir. Gürültü bastırma filtreleri vardır arkadaşlar. Arka plandaki sesi olabildiğince azaltmaya yarar. Şuradan gürültü parazit bastırma seçeneğine tıklıyoruz. Bende yüksek. Sizin mikrofonunuzun sesine bağlı. Yani mikrofonunuzun sesi ne kadar yüksekse o kadar da yükseğe alabilirsiniz. Bu da sizin gürültüyü bastırmanızı sağlar. Onun haricinde arkadaşlar ayarla kısmına geliyoruz. Buradan mikrofonunuza giriyorsunuz. Bu aygıtı dinle diyerek kendi sesinizi ayarları yaptıktan sonra dinleyebilirsiniz. Onun haricinde buradan mikrofonunuzdan cızırtı geliyorsa, herkes güzel mikrofon kullanamayabilir. Yani kaliteli olan da var, olmayan da var. Bu mikrofon kısmından arkadaşlar sesinizi alçaltıp yükseltebilirsiniz. Kendi sesinize göre yani tamamen. Bunu deneyip de görün. Onun haricinde arkadaşlar buradaki iki kanallı 16 bit 48.000'de. Demin gösterdiğim mikrofonunuzun ayarı 48.000'de, kendi mikrofonunuzun ayarı 48.000'de olursa, eğer buradaki ayarlardan hemen nereye geldim? Yine videodayım arkadaşlar. Şuradaki alttaki ayarlardayım. Buradaki frekans ayarınız 48.000 olmazsa ne bileyim bu 22.000 olabilir, 44.000 olabilir. Sesiniz tamamen böyle bir dalgalı çıkar. O yüzden mikrofonunuzun frekans ayarı neyse Bandicam'deki frekans ayarınızın da o olması lazım. Buradaki dosya türü MP4 olmasını tavsiye ederim. Benim gibi farenizin etrafında sarı bir baloncuk olmasını isterseniz buradaki ayarlar kısmından fare deyip Vurgu rengini kendiniz seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben sarı yaptım. Siz istediğiniz bir renk yapabilirsiniz. Onun dışında logo koyabilirsiniz videonuza. Ekran kaydı almak için de size önerim arkadaşlar. Tam ekranda olmasını tercih ederim. Bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Sizlere yardımcı olabilmişsem ne mutlu bana. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğenip like atmayı unutmayın.